Merhaba arkadaşlar. Bugün annemin eskiden aldığı bir heykeli, yani annemin aldığı kirpiyi boyayacağım. Ee, bakalım nasıl olacak. Siz de buna tabii ki şahitlik edeceksiniz nasıl olduğuna. Şimdi ben bir e, kısa bir ara vereceğim bunu boyamak için. Siz burayı görmeyeceksiniz. Sonra yine kaydı açacağım. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, kirpimizin son durumunu görüyorsunuz. Kirpimizin kuruması bir yani kuruması, boyanması falan bir, bir buçuk saat falan sürdü. Şöyle kirpimizi hatta döndürelim. Evet. Biraz çatlak ama olsun. Herkese iyi günler. Görüşürüz. Bay bay.